Arşa çıktı mı? Çıktı. Yani her sezon belli yarışmacılar böyle zirveye oynarlar. Ama bu sezon Almeda hem All Star sezonu olmasına rağmen hem de gönüllü kadrosundan gelen bir isim olmasına rağmen, hatta yedekten gelen bir isim olmasına rağmen şu an zirvede, kadın erkek herkesin üstünde ve her gün artık 3'te 3, 3'te 3, 3'te 3, bugün de 4'te 4. Yani enteresan bir hal almaya başladı.
Bence 5 olsa 5'te olacak, 6'ya çıksa olacak yani.
Ve o günler geliyor yani eksildikçe, yani adadaki yarışmacı sayısı eksildikçe 5'te 5'ler 6'da 6'lar neden olması şu an yani oraya göz kırpıyor ve şimdiden tarihin en iyi kadın yarışmacılarından biri mi olacak? Orada bu takım, yani bu takım Almeda'yı överken, bu takımdan bazı fertler Almeda'yı överken karşı takım ne dinliyor acaba? Çünkü oradan el birliğiyle göndermişlerdi. Onu çok merak ediyorum. Bu takımda da Almeda ile beraber hareket etmeyen bazı isimler var. Onlar acaba Almeda övüldükçe ne yapıyorlar, ne duygulardılar? Yani acaba mutlular mı yoksa ufaktan bir kıskançlık var mı? Onları da çok merak ediyorum ama bilemiyorum. Tabii ki bunlar benim düşüncelerim. Almeda'yı da tebrik ediyorum yani. Bugün 4'te 4 yaptı ve yani herhalde hiç kimse onu yenemezdi. İnanılmaz atış. Yani çok rahat rahat farklı farklı bir atış.
Bir de tabii ki şimdi kol kuvveti ve omuz gücü gerektiren atışlarda, yani üstten atışlarda Almeda'yı kolay kolay kimse